Herkese merhaba. Ben Merve Sert Orhan, Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Teknolojileri doktora öğrencisiyim. Büşra Altuntaş sınıf arkadaşımla beraber e, dijital vatandaşlık öğretiminde öğretmen ve yapay zeka tarafından tasarlanan materyallerin bilişsel yük açısından karşılaştırması e, çalışmamızı sizlere sunacağım. Günümüzde teknoloji hızla gelişmekte ve toplumsal yaşamı her yönüyle değiştirmektedir. Bu dijital dönüşüm bireyleri ve toplumları sürekli olarak değişen koşullara uyum sağlamaya zorlarken, vatandaşlık kavramı da bu değişime paralel olarak yeniden şekillenmiştir. Bu bağlamda dijital vatandaşlık, çağdaş vatandaşlık anlayışının bir uzantısı olarak ortaya çıkmış, yirmi birinci yüzyıl becerileri arasında önemli bir yer edinmiştir. Dijital vatandaşlık, dijital teknolojileri bilinçli, güvenli ve etik biçimde kullanan, çevrimiçi ortamda birey haklarına saygı gösteren ve dijital sorumluluk bilinciyle hareket eden birey olma durumunu ifade eder. Bu kavramı çok boyutlu biçimde ele alan Mike Ribble, dijital araç kullanım yaşının giderek düşmesi ve yeni neslin dijital ortamlarda doğrudan yer alması nedeniyle dijital vatandaşlık eğitiminin erken yaşlarda başlaması gerektiğini vurgulamaktadır. Ribble'a göre çocuklar günümüzde geleneksel vatandaşlık rollerinden önce dijital kimlikleriyle tanışmaktadır. Bu durum dijital ortamların sorumlu ve bilinçli şekilde kullanılmasını öğrenmenin eğitimde öncelikli hedeflerden biri hale gelmesini gerekli kılmaktadır. Bu doğrultuda eğitim sistemleri yalnızca dijital araçların teknik kullanımını öğretmekle yetinmemekte, aynı zamanda bu araçların etik, eleştirel ve etkin biçimde kullanımına yönelik farkındalık ve bilinç kazandırmayı da hedeflemektedir. Bu nedenle dijital vatandaşlık eğitimi özellikle ortaokul ve lise düzeyinde müfredatlara entegre edilmekte ve öğrencilere bu becerilerin erken yaşta kazandırılması amaçlanmaktadır. Günümüzde öğretim materyalleri geliştirilirken yalnızca öğretmenlerin bireysel çabaları değil, aynı zamanda yapay zeka destekli sistemler bu sürece dahil edilmektedir. Özellikle son yıllarda eğitimde teknolojinin gelişmesiyle beraber yapay zeka, öğrenme içeriklerini otomatik olarak üretmekte, öğrenci ihtiyaçlarına göre kişiselleştirilmiş öğrenme içeriklerinin sunulması ve eş zamanlı geri bildirim sağlanması gibi alanlarda öğretim tasarımına önemli katkılar sunmaktadır. Ancak eğitim teknolojilerinde yaşanan bu olumlu gelişmelere rağmen yapay zeka tarafından oluşturulan içeriklerin öğrencilerin üzerinde yarattığı bilişsel yük düzeyleri konusunda yapılan araştırmalar sınırlı kalmaktadır. Bu araştırmanın amacı beşinci sınıf düzeyinde dijital vatandaşlık öğretiminde kullanılan öğretmen ve yapay zeka destekli araçlar tarafından tasarlanan materyallerin öğrencilerin bilişsel yük düzeyine etkisini karşılaştırmalı olarak incelemektir.
Bu amaçla aşağıda yer alan sorulara yanıtlar aranmıştır. Bilişim teknolojileri dersinde dijital vatandaşlık öğretiminde materyallerin öğretmen veya yapay zeka tarafından tasarlanmasının öğrencilerin başarısına etkisi var mıdır? Deney grubu öğrencileriyle kontrol grubu öğrencilerinin son test bilişsel yüklerinde anlamlı bir fark var mıdır? Araştırmada beşinci sınıf düzeyinde dijital vatandaşlık öğretiminde kullanılan öğretmen ve yapay zeka destekli materyallerin öğrencilerin bilişsellik düzeyine etkisi karşılaştırmalı olarak incelenmektedir. Bu amaçla nicel araştırma yöntemlerinden ön test, son test, kontrol gruplu yarı deneysel desen tercih edilmiştir. Araştırmanın çalışma grubunu İstanbul ilinde bulunan bir özel okulda öğrenim gören beşinci sınıf öğrencileri oluşturmaktadır. Araştırma kapsamında iki ayrı sınıf, deney ve kontrol grubu olarak belirlenmiştir. Deney grubundaki öğrencilere yapay zeka destekli araçlar kullanılarak tasarlanmış dijital vatandaşlık materyalleriyle öğretim yapılırken, kontrol grubuna M E B'in öğretmenleri tarafından hazırlanan materyallerle öğretim yapılmıştır. Çalışma grubu amaçlı örnekleme yöntemiyle belirlenmiştir. Araştırmada veri toplama aracı olarak öğrencilerin bireysel öğrenme sürecindeki bilişsel yüklerini ölçmek amacıyla Paas ve Van Merrienboer tarafından geliştirilen ve Kılıç ve Karadeniz tarafından Türkçe'ye uyarlanan bilişsel yük ölçeği kullanılmıştır. Likert tipi dokuz dereceli ölçek birden dokuza kadar olan puan aralığı ile öğrencilerin çaba algılarını değerlendirmektedir. Bilişsel yük ölçeğine ek olarak dijital vatandaşlık öğretimine ilişkin akademik başarıyı değerlendirmek amacıyla araştırmacılar tarafından geliştirilen dört seçenekli çoktan seçmeli bir başarı testi uygulanmıştır. Test, konuya ilişkin temel beceri ve kavramları ölçmeye yönelik on sorudan oluşmaktadır. Test maddeleri kapsam geçerliliğini sağlamak amacıyla alan uzmanlarının görüşleri doğrultusunda hazırlanmış ve gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra öğrencilere uygulanmıştır. Bu sayfada da her iki grup için de ders materyallerinden örnekler sunulmuştur. Sağ tarafta kontrol grubunda ders materyali olarak E B A nokta gov nokta T R üzerinde yer alan, M E B'de yer alan öğretmenler ve uzmanlar tarafından tasarlanmış görsellerden görmektesiniz. Sol tarafta ise deney grubunda aslında M E B'in materyallerinin yapay zeka ile yeniden tasarlandığı görsellerden örnekler görmektesiniz. Her iki grup için de ikişer ders saatinin tamamlanmasının ardından öğrencilerin konuya ilişkin öğrenmelerini değerlendirmek amacıyla son test, bilişsel yük düzeylerini ölçmek amacıyla ise bilişsel yük ölçeği uygulanmıştır. Araştırmada elde edilen veriler kodlanarak S P S S programına aktarılmıştır. Gruplar arası farklılıkları belirlemek için bağımsız örneklem T-testi, grupların kendi içindeki gelişimini değerlendirmek için ise bağımlı örneklem T-testi uygulanmıştır. Ayrıca gruplar arası bilişsel yük düzeylerinin anlamlı şekilde farklılaşıp farklılaşmadığını analiz etmek amacıyla da bağımsız örneklem T-testi kullanılmıştır.
Bulgulara bakacak olursak, yapay zeka destekli ve öğretmen tasarımlı materyallerle işlenen derslerde öğrencilerin başarı ön testlerinin karşılaştırılmasına ait bulgular tablosuna baktığımızda, e, bağımsız örneklem T-testi sonucunda her ne kadar kontrol grubu lehine küçük bir fark gözlemlense de gruplar arasında ön test başarı puanları açısından istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunamamıştır. Bu bulgu öğretmen tasarımlı ve yapay zeka destekli materyallerle işlenen dijital vatandaşlık dersi öncesinde her iki grubun ön bilgi düzeylerinin birbirine denk olduğunu göstermektedir. Yapay zeka destekli ve öğretmen tasarımlı materyallerle işlenen derslerde öğrencilerin başarı ön test ve son testlerinin karşılaştırılmasına ait bulgulara bakacak olursak, bağımlı örneklem T-testi bulguları doğrultusunda hem deney hem kontrol gruplarının ön test ve son test puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmuştur. Yapılan analizler uygulanan dijital vatandaşlık öğretiminin her iki grup için de etkili olduğunu ve her iki materyal türüyle de öğrencilerin akademik başarılarını olumlu etkilediğini göstermektedir. Yapay zeka destekli ve öğretmen tasarımlı materyallerle işlenen derslerde öğrencilerin son test başarı puanlarının karşılaştırmasına ait bulgulara baktığımızda, bağımsız örneklem T-testi sonucunda kontrol grubu lehine istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmuştur. Bu sonuç her iki materyal türünün de öğrencilerin akademik başarısını arttırmada etkili olduğu, ancak öğretmen tarafından tasarlanan materyallerle çalışan öğrencilerin başarı düzeylerinin anlamlı derecede daha yüksek olduğunu göstermektedir. Farklı materyal tasarımlarının öğrencilerin bilişsel yük düzeylerine etkisine ait bulgulara baktığımızda, analiz sonucuna göre öğrencilerin bilişsel yük düzeyleri açısından deney ve kontrol grupları arasında yapılan bağımsız örneklem T-testi sonucunda istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmuştur. Elde edilen verilere göre deney grubundaki öğrenciler, kontrol grubundaki öğrencilere kıyasla dijital vatandaşlık konularını öğrenirken daha fazla zihinsel çaba sarf ettiklerini ifade etmişlerdir. Bu araştırmada öğretmen ve yapay zeka araçları tarafından tasarlanan materyallerin öğrencilerin üzerindeki bilişsel yük düzeylerine etkisi incelenmiştir. Eğitim ortamlarında kullanılan öğretim materyalleri, öğrencilerin öğrenme performansı ve bilişsel yükünü doğrudan etkileyebilmektedir. Çalışmamızda elde edilen bulgular, öğretmen tarafından hazırlanan materyallerin yapay zeka destekli materyallere kıyasla öğrenciler üzerinde daha az bilişsel yük oluşturduğunu göstermiştir. Bu durum, öğretmen tasarımı materyallerin öğrenci ihtiyaçlarına daha esnek bir şekilde uyarlanabilmesi ve öğrenme sürecine doğrudan rehberlik etmesiyle açıklanabilir.
Bulgulara bakıldığında yapay zeka destekli materyalle çalışan öğrencilerin bilişsel yük düzeylerinin daha yüksek olduğu ve başarı puanlarının kontrol grubunun gerisinde kaldığı görülmüştür. Bu durumun yalnızca içerik sunumu veya teknik boyutlarla sınırlı kalmadığı, aynı zamanda yapay zeka tarafından üretilen içeriklerdeki yazım yanlışları, dil bilgisel tutarsızlıklar ve Türkçe anlatım kalitesindeki eksikliklerin de öğrencilerin anlamlandırma sürecine olumsuz katkıda bulunduğu düşünülmektedir. Öğrencilerin bu tür dilsel sorunlarla karşılaştıklarında dikkatlerini ana içerikten uzaklaştırabilir ve bu da dışsal bilişsel yükün artmasına neden olabilir. Her ne kadar yapay zeka tarafından tasarlanan içerikler ilk bakışta daha sade, daha anlaşılır görünse de yapay zekanın dil işleme ve görsel bütünlük oluşturma konularındaki gelişmişliğinin henüz sınırlı olması öğrencilerin anlam kurma süreçlerinde bilişsel yükü arttırıcı bir etki yaratmıştır. Dolayısıyla yapay zeka ile içerik üretiminde anlatım bütünlüğü, sade dil kullanımı ve Türkçe'ye özgü anlatım kurallarına uygunluk gibi dilsel kalite ölçütlerinin daha fazla dikkate alınması gerektiği önerilmektedir. Benzer bir çalışmada Lademan ve arkadaşları altıncı sınıf matematik fen eğitiminde yapay zeka destekli özel bir sohbet robotunun oluşturduğu konu anlatımlarını geleneksel ders kitabı materyalleriyle karşılaştırmıştır. Bu çalışmada yapay zeka tarafından üretilen açıklamaların orantılar konusunda öğrenen öğrencilere sunulduğu bir grup ile klasik kitap açıklamalarını kullanan bir grup karşılaştırılmıştır. Sonuçlar, yapay zeka tarafından oluşturulan materyallerin öğrenme çıktıları üzerinde belirgin bir fark yaratmasa da öğrencilerin içsel ve dışsal bilişsel yükünü azalttığını ortaya koymuştur. Netland ve ekibinin yakın tarihli bir deneysel çalışması, bir ders kapsamında yapay zeka tarafından üretilmiş eğitim videoları ile öğretmen tarafından hazırlanmış videoları karşılaştırmıştır. Bu çalışmada her bir öğrenci dört kısa ders videosu izlemiş, bir grup iki tanesi yapay zeka üretimi, iki tanesi insan yapımı videolar görürken diğer grupta videoların kaynakları tersine çevrilmiştir. Sonuçlar, yapay zeka tarafından üretilen videolar ile insan öğretmen videoları arasında öğrencilerin sınav öğrenme sonuçları bakımından istatistiksel olarak anlamlı bir fark bulunmadığını göstermiştir. Öğrenme düzeyi açısından bakıldığında yapay zeka videoları en az insan videoları kadar etkili olmuştur. Ancak öğrencilerin insan tarafından hazırlanan videoları yapay zeka videolarına kıyasla izlemekten daha fazla keyif aldıklarını bildirmişlerdir. Bu, öğretmen tarafından sağlanan sosyal etkileşimin öğrenciler üzerindeki olumlu etkisinin göstergesi olduğu gözlemlenmiştir.
Alanda yapılan çalışmalar incelendiğinde etkili kuram ve ilkeler baz alınarak hazırlanan öğretmen ve yapay zeka destekli içeriklerin bilişsel yükü azaltarak öğrenci başarılarını olumlu yönde arttırdığı görülmektedir. Yapay zeka ile üretilen materyallerin öğretmen tasarımı içerikler kadar etkili olabildiği, hatta bilişsel yük ve duygusal boyutlarda avantaj sağlayabildiği vurgulanmıştır. Ancak insan unsurunun eğitsel değerlerinin göz ardı edilemeyeceği, öğrencilerin motivasyon gibi duygusal boyutlarında öğretmenin kritik bir rol oynamaya devam ettiği de dikkat çekici bir bulgudur. Bu nedenle yapay zeka destekli içeriklerin öğrencilere sunulmadan önce mutlaka pedagojik bilgi ve deneyime sahip bir öğretmen tarafından gözden geçirilmesi ve gerekli düzenlemelerin yapılması büyük bir önem taşımaktadır. Alan yazında yapay zeka destekli öğretim materyallerinin dilsel yeterliği ve bilişsel yük üzerindeki etkileriyle ilgili araştırmalar henüz oldukça sınırlıdır. Bu konuya yönelik çalışmaların yeni başlamış olması nedeniyle elde edilen bulguların daha geniş örneklemlerle ve farklı ders içerikleriyle de desteklenmesi önem arz etmektedir. Bu açıdan bakıldığında mevcut çalışma hem içerik kalitesi hem de dilsel yapıların öğrenmeye etkisi konusunda daha derinlemesine yapılacak araştırmalar için yol gösterici bir nitelik taşımaktadır. Bu araştırma sonuçlarına dayanarak benzer çalışmaları yürütecek araştırmacılara aşağıdaki önerilerde bulunulabilir. Yapay zeka ile hazırlanan materyallerin bilişsel yük üzerindeki etkileri farklı yaş gruplarında incelenebilir ve karşılaştırılabilir. Sadece bilişim teknolojileri ders kapsamında değil, matematik, sosyal bilgiler, yabancı dil gibi derslerde de öğretmen ve yapay zeka destekli hazırlanan materyallerin bilişsel yüke etkileri karşılaştırılabilir. Yapılacak araştırma daha kapsamlı ve süre açısından zamana yayılabilir. Çalışmamızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese verimli bir konferans diliyorum.